Yani gerçekten o gün geldi mi? İnanamıyorum ama Vlogmas'ın 10. videosuna hoş geldiniz. 10 koca gün ve 10 gün ard arda, benim için de ard arda <laughs> video çekiyoruz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi ilk kahvemizi içtik, ikincisini içeceğiz. Ve dedim ki Advent Calendar'lar açalım. Neden olmasın? Belki öğleden sonra daha farklı bir kahve yaparız çünkü. Bu sefer 4 tane var burada. O yüzden burada birazcık vakit kaybediyoruz. Şu lambalarımızı açalım. Aslında güneş var ama yine de ters ışığa kalıyor galiba. Şimdi çok daha iyi. Şimdi hadi hemen Nespresso ile başlayalım. Ve sizi de şöyle alayım. Yani ben bunu her seferinde söylüyorum ama hani böyle ilk gün, 10. gün, 20. gün, 15. gün gibi böyle hani tam sayıların nedense böyle bir özel bir şey olması gerektiğine <laughs> inanıyorum. Ve 10. Bakalım 10'da bugün ne çıkacak? <laughs> Benim en sevdiğim, söylemeyi en sevdiğim kahve. Nicaragua. <laughs> Nicaragua. Yani herhalde böyle okunuyor. Bu güzel bir kahve. Ben seviyorum bunu. Bundan herhalde makineyi ilk aldığımızda 250 kapsül hediyeydi. Onlardan bir tanesi de buydu. O yüzden bu kahveyi seviyorum ve biliyorum. Ve şimdi Tony's'de sıra. Çok güzel bir güneş açtı. 10 hemen gördüm. Şurada ama 9'da da birlikte galiba. Yok, bu 9 değil. Bu mumun tutma yeriymiş. 9 şuradaydı. 10 hemen şurada açalım. Köşeye gitmiş mi? <laughs> 10 boş çıktı. <laughs> Nasıl yani? 10 yok. <laughs> Galiba şurada. Bu hani böyle yanına gitmişti ya, herhalde buraya koyacaklarını buraya koydular. Dün hani demiştim ya 2 tane çıktı buradan diye. Tamam. Ama onun da yani boş şu anda gördüğünüz gibi. Ve Tony's'in en sevdiğim süt çikolatası. <laughs> Bir an bir şok oldum küçük ama geçti. Ve sırada Merci var. O hemen şurada.
Aa, sütlü çikolata çıktı. Beyaz sütlü. Bayağı beyaz çikolata çıktı. Çok iyi. Böyle güzel şeyler çıkması lazım. Şu an için iyi gidiyoruz. Çerezde bizi ne bekliyor? Açar açmaz gördüm. 10. Şurada. Aa, pekan ceviz çıktı. Bu markanın pekan cevizini denememiştim. Güzel olabilir. Genel olarak sevdim yani, farklı bir ceviz türü gibi. Cevize de benziyor, andırıyor da ama hani normal ceviz gibi de değil. Bence güzel. Yani tam aradaki farkı yan yana gösterebilmek için şu ikisi çok güzel oldu. Bu pekan cevizi, bu da normal ceviz. Böyle daha sanki büzüşmüş, daha <laughs> kavrulmuş. Ama tadı çok aşırı yoğun. Cevizi andırıyor ama değil gibi. Şimdilik çıkanlar güzel. Tori's'in güzel bir çikolatası. Mersin'in sütlüsünü ilk defa deneyeceğim. Beyaz çikolatasını daha doğrusu. Pekan ceviz Zeberger'in gene ilk defa deneyeceğim. Ve Nespresso'nun en sevdiğim, söylemesini en sevdiğim kahvesi. Nicaragua. O yüzden bununla hemen başlayalım ve bardağımı yukarıda unuttum. Hemen geliyorum. Ya bu bardağı çok seviyorum. Bunu Düsseldorf'ta Primark'tan almıştım. Ve çok güzel, böyle yılbaşı pazarı gezerken böyle hani görüp almıştım. Hatta o zaman Sinem'den istemiştim. Bunu görmüştüm öyle bir yerde. Demiştim ki Sinem bundan bana bulursan alır mısın? Ve karşıma çıkmıştı o gün. Sonra demiştim ki ben aldım. <laughs> Bana alma. Çok güzel ya, bayılıyorum buna. Gerçekten 10. gündeyiz ve inanılmaz. Böyle hava kararmadan günün ilk işi olarak saçımı kurutmadım, çok mu belli? <laughs> Böyle hava kararmadan henüz aydınlıkken, bulutlar gökyüzündeyken böyle günün ilk işi olarak Advent Calendar'ları açıp aslında bu görevi tamamlarsam eğer her şey çok yoluna girecekmiş gibi hissediyorum böyle gün içinde. O yüzden şimdi hemen Advent Calendar'larımızı açalım ve 10. günde bakalım neler var. Bugünden böyle hani hep umudum büyüktür. 10-15 sabahta söylediğim gibi. O yüzden bugüne bakalım neler çıkacak. Bugün bizi neler bekliyor. Dün gece o kadar çok şey yaptık ki yani makine hiç durmadı bir kere. Hem çamaşır makinesi durmadı hem bulaşık makinesi durmadı. Ama mutfakta her şey yerleşti. Her şeyin bir yeri var. Hatta fazla fazla dolaplarımız da kaldı ve bu çok güzel bir şey. Yani gerçekten her şeyin rahat rahat sığabildiğini görmek beni aşırı mutlu etti dün. Ve gerçekten her şeyin bir yeri var ve kesinlikle üst üste değil hiçbir şey. Bu çok güzel oldu. Ve dün bütün valizleri boşalttık. Getirdiğimiz her şeyi boşalttık. Diğer evde sadece herhalde bir ya da iki valiz eşya kalmıştır. Ama onlar da, ya onların da yeri var ve Hani onları da galiba haftaya ya birkaç gün sonra onlar da olacak. Şu anda değil. O yüzden hani evdeki düzeni tekrar sağlayabildiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Ve şu an işte vestiyeri falan boşalttığımız için vestiyerde bayağıdır asılı duran işte ceketler, işte koltuğun üstündeki battaniyeler falan hepsi yıkanıyor. Ve sürekli sürekli bir çamaşır makinesi ve asma, kurutma, işte yerleştirme, sürekli bunlarla uğraşıyoruz. Bir yandan da hani ev, bir yandan her şey yıkanıyor ama bir yandan her şey de yerine giriyor. O yüzden çok güzel oldu gerçekten. Böyle bugün, dün daha doğrusu, dün artık her şeyin düzene girdiğini hissettim ve bir oh dedim yani, gerçekten çok hoşuma gitti. Ve şu yağ hakkında konuşabiliriz. Çok enteresan bir şey ve birkaç gün önce bahsetmiştim. Bugün 4. günü olması lazım bunun. Şu yağdan bahsediyorum. Glow and Shine Essie'nin. Yani benim tırnaklarımda çoğu zaman hiçbir şey durmaz ama bu mesela kaldı ve gerçekten o günden beri de tırnaklarım kırılmadı. Şöyle uçlarından çıkan ve uzayan, bayağı da uzamış, 3 günde uzamış mesela tırnaklarım. Bu hiç olmaz mesela. Bunları da böyle kesip silip tekrar üstüne bundan uygulayacağım ve gerçekten çok güzel bir şeymiş. Yani bu ne kadar bilmiyorum ama parasını sonuna kadar hak eden bir ürün bence. Şu an için izlenimlerim çok iyi ve gerçekten bu tam bu zamanda çıkması gerekiyordu. Yani o Gentle Candle'ı aldığım için birazcık böyle hani şüpheye düşmüştüm açık konuşmak gerekirse. Yani hep aynı şeyleri kullanan birisi olarak o Gentle Candle'ı biraz da şov değil mi diye düşünmüştüm ama içinden böyle şeylerin de çıktığını görmek ve tam da zamanında böyle ihtiyaç anında çıktığını görmek, işe yaradığını da görmek aynı zamanda gerçekten çok güzel oldu ve yeni bir şey daha kazandık. Çok güzel oldu yani. Evet, şimdi hemen Advent Calendar'ı açmaya başlayalım. Bu sefer de Berlin'kinden başlayalım önce. Bakalım 10 numarada bizi ne bekliyor. 10 numara hemen burada. Güneş açtı. <laughs> Bayağı güneş açtı. Ve saçım da hiç yerinde durmayacak gibi. Aa, içinden çok güzel şeyler çıktı. Bir dakika, makyaj ürünü mü onlar? Ay inanmıyorum. Çok güzel şeyler çıktı, bir saniye. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Ben bu Gitti markasını daha önce görmüştüm. DM'lerde falan da görmüştüm. Çok güzel bir böyle vişne çürüğü bir oje çıktı. Bu da böyle bitkisel bazlıymış ve veganmış. Yani daha önce gördüğüm ve merak ettiğim bir markaydı. Çok güzel oldu. Bu kaç milim? 15 milim, bayağı da büyükmüş. Bir ojemiz daha var bugün. Give Them Lala Beauty. Hiç bilmiyorum, duymadım. We Don't Know Her yazıyor arkasında da. Krem allık. Bakalım bakalım hangi renk çıktı. Krem allık güzel olabilir.
Aa, çok tatlı bir şeker pembesi çıktı. Şöyle Give Them Lala Beauty. Alnın rengi böyle. Yani bayağı kremsi görünüyor. Şöyle rengi ve çok tatlı bir şeker pembesi. Şuradaki gibi görünüyor. Bayağı çok tatlı ve doğal bir pembeye benziyor. Bunu kullanırız. Bu hatta çantamda dursun. Tam böyle hani ihtiyaç anında kullanmak için Milking taşıyorum normalde ama bu da seyahat makyaj çantamda durabilir. Çok iyiymiş. Tease diye bir marka. 3 tane i var üstünde. Bu da maskara. Ultra Volume maskarası. İlk defa görüyorum. Bu da Darkest Owl yazıyor. Hani bayağı simsiyah herhalde. Aa, ilk defa görüyorum bu markayı. Şöyle bayağı maskaranın üstünde bir desen var. Şöyle göstersem belki de daha iyi olacak. Çok iyi ya. Yani bundan 3, yani bunu biliyordum, bunu görmüştüm ama diğer ikisini hiç görmemiştim ve üçünü de ilk defa deneyeceğim. Gerçekten çok güzel. Ya çok teşekkür ederim. Gerçekten çok düşünülmüş. Çok çok beğendim. Gerçekten bugünün favorisi belli oldu ve 10 numaraya gerçekten yakışır bir şey koymuş. Gerçekten bu işi iş olarak yapsa yapar bence. Hemen Asam Beauty'yle devam edelim. 10 burada. Ve küçük bir şey olduğuna göre What a Peeling yazıyor. Herhalde bu şey, bu kağıtlardan herhalde. Böyle çok da sallayınca çıkmıyorsa eğer kağıttır. Aynen. Şöyle. Vitamin C. 3 dakika maskesi. Bu da böyle soyucu maskeymiş. Kullanırız bunu böyle. Şu ara çok neme ihtiyacı var cildimin. Bayağı bir toparlandıktan sonra bunu kullanabiliriz. Güzel. Seviyorum böyle maskeleri genel olarak. Yankee Candle'ı açalım. 10 hemen. Şurada. Bence çarşaf bu. Güzel kokuyor. Beyaz çarşaf kokusu. Şuradaki. Bu kadar Estie'den bahsetmişken Estie'yi de açalım hemen. Şurada 10. Ama çıkartamıyorum bunu. Açacağız böyle. Çok güzelmiş bugünün rengi de. Şöyle. Yanında bir şey yazıyor, evet. Aa, bu da tırnak mükemmelleştiricisiymiş. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ay düştü.
Aa, bu şey tırnak doldurucusu galiba. Good as new. Yeni kadar iyi. Bu güzel olur. Bu tam benlik. Yine çok ihtiyacım olan bir ürün çıktı. Bu müthiş oldu. Gelelim Rituals'a. 10 numaraya hemen bakalım. Şurada buldum. Şurada hemen. O büyük bir şey çıktı. Besleyici maske çıktı. Argan yağlı ve shikaka ile. <laughs> Besleyici bir maske. Bu da tam seyahatlik. Jean Glen. Şöyle 10 numarası da burada. Böyle büyük ama çok da sallanmayan bir şey. Aa, çanta çıktı. Süper. Aa, güzelmiş. Severim. Böyle çantaları çok severim. Çok severim.
Yani böyle çok severim.
Bunlar böyle içi birazcık da dolunca aslında <laughs> forma oturan çantalardan ama güzelmiş. Şöyle şurada da Jean Len yazıyor. Jean Un Len. Bayağı güzel. Yani hiçbir zaman çantaya, ne normal çantaya ne böyle kozmetik çantasına özellikle hiçbir zaman hayır demem. Ve bütün Advent Calendar'ları açtık. Bakın bugün eğer Mert'e uygun bir anda yakalayabilirsem Bali yemeğini de açıp böyle arayı kapatmayı çok istiyorum. Bakalım nasıl olacak ya bugün ya yarın yapacağız mutlaka. Bugün öğle yemeğinde pizza yapalım dedi Mert. Bu balkabaklı pizzayı yapıyoruz şu an. Ve ilk defa balkabaklı bir pizza <laughs> yiyeceğim. Ben normalde böyle mor, kırmızı soğan hiç sevmem. O yüzden bunları buraya aldım. Benimkinde soğansız olacak ve şimdiden güzel görünüyor. Yanına da patates yaptık ve çok hızlı bir öğle yemeği bizi bekliyor. Çünkü akşam da galiba çorba yaparız. Tarhana içmeyi çok özledim. Ay, yatak örtümüzü değiştirdim şimdi. Daha doğrusu yatağı değiştirdim komple. Bu marketten aldığım çarşafı, beyaz yorgan kılıfını kullandım. Ve yani ben ahşapla bu rengi çok yakıştırıyorum. Tam olarak rengi de böyle. Çok hoşuma gitti. <laughs> Tam buraya uygun bir yatak örtüsü oldu. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Oh, I never do stuff like this with anybody but you. Also because I'm an adult with ethics.
Evet, artık akşam yemeği zamanı ve tabii ki en güvenli yanım bulutlar, <laughs> acılı ve lifli tarhanaya gidiyoruz. Ve artık son zamanlarda tarhanayı gerçekten böyle domatesle yapmaya başladım. Çok güzel oluyor. Şimdi domates salçasıyla başlayacağız. Bunu da yeni aldım.
Umarım güzeldir. 1,5 kaşık kadar domates salçası koydum. Bunu yağda birazcık ısıtacağım ama çok az yağ koyuyorum yine. Bence asıl fark yaratan şey kesinlikle Healthy Food Break'te gördüğüm böyle zencefil ve zerdeçal koymak oldu. Gerçekten çok güzel bir şekilde sağlıklı hale getiriyor ve inanılmaz böyle faydalı bir şey hissediyorsun. Faydalı bir şey içiyorsun hissi veriyor ve böyle hani gerçekten kış aylarında şifa gibi içiyorsun. İnanılmaz bir şey. Artık bütün malzemelerim geldiğine göre <laughs> kullanabilirim. Bu salça güzelmiş. Güzel kokuyor. Bunun içinde mesela zaten fesleğen var şu anda. O yüzden iyi oldu. 1, 2, 3, 4. Domates de koydum şimdi. Ve tarhanayla böyle iyice birbirine geçsin istiyorum. Zaten şöyle aslında domates de çok böyle püre gibi değil, taneli bir yapıya sahip. Bayağı güzelce karıştırıyoruz ve bu aşamada aslında baharatları da ekliyorum. Baharatları da artık böyle şu kutuda kullanıyorum ve bunun içinden seçe seçe koyacağım. Mesela zerdeçal. Osman'ı kullanıyoruz biz böyle baharatlarda. Çok iyi oluyor. Böyle bir yarım ya da bire yakın çay kaşığı gibi düşünebiliriz. Sonra zencefil. Çok az da bundan. Çok da acı olmasın. Kokusu çıktı yani. <laughs> Gerçekten çok iyi. Üstüne koyuyorum genelde. Şöyle güzel, şöyle görünen acı biberi çok iyi oluyor. Şu çok güzel bir acı. Bunu Sinem getirdi Amerika'dan. O yüzden her şeyi kullanmıyorum. Sonra mesela ne varmış? Birazcık böyle farklı bir reha vermesi için ne kullanabilirim diye bakıyorum. Bunu artık bitirmemiz lazım ve bu çok zor. Birazcık da böyle toz biber koyabiliriz. Güzel olur. Bu da zaten acı değil, böyle tatlı. Bunu da iyice yedirdik. Şimdilik 800 milim su.
Kaynar. Artık bunu getirdiğime göre bunu da kullanabilirim. Gerçekten kurtarıcı bir şey. Şundan bahsediyorum. Bir seyahate çıkacağız. Böyle kaç günlük? 4 günlük bir seyahate çıkacağız. <laughs> Onun için öncelikle kişisel bakım çantamı hazırlayacağım. Ve <laughs> bunları da son olarak evden getirdim. Şu çanta ve şu kutuyu da, bunları da bir yerleştirelim. Bu kutular falan hepsinin bir araya gitmesi lazım. <laughs> Şu ikisi hediye. Ekip arkadaşlarıma yılbaşı hediyesi hazırladım. Hem bir şeyler aldım. Bunu ekibimdeki kız arkadaşıma aldım. Bence çok tatlı bir yılbaşı kupası ve içini de seveceğini düşündüğüm şeylerle doldurdum. Mesela Yankee Candle'dan çıkan bir tane mum, böyle bir tane el kremi, bir tane lif, bir tane duş jeli, İçerisinde birkaç tane oje ve çikolata da var. Bence çok tatlı oldu. Böyle hani düşünülmüş ve güzel hediyeleri çok seviyorum. Özellikle hediye vermeyi çok seviyorum böyle. Onun için de birazcık böyle kendi stok çekmecelerimi karıştıracak vaktim oldu. Bunları da dün hazırladım. Bu gerçekten çok tatlı oldu. Bunu birlikte paketleyeceğiz. Ekibimdeki erkek arkadaşıma da böyle bir saklama kabı aldım. Bence bu da çok tatlı. Genelde çünkü kahvesini termosta içiyor. Onun için zaten termosunda içtiği için kupa almak istemedim. Kullanmayacağını düşündüğüm için. Böyle bir tane kapağı var. Aşırı tatlı. Ve bunun da içerisine yine bir tane mum koydum. Yani birine koymuşken diğerine de <laughs> koymamazlık olmaz diye aynısından koydum. Ve içerisinde aslında birkaç tane çikolata, el kremi, bir tane dudak balmı ve Baleema'nın bir tane katı şampuanı vardı. <laughs> Onu ekledim. Bence bu da çok tatlı oldu. Bunu da birlikte paketleyeceğiz bugün. Bunun içerisinde neler varmış bir bakalım. Yani dönmek daha mantıklı oldu. Gerçekten eziyet çekmişim. Sinem'in getirdiği böyle bir Cherry Blossom'lı bir set var. İçerisinde hem el losyonu hem sprey hem de bir krem var. Bu güzel bir şey. Sonra bu Vlogtober'da açmayı unuttum. Pumpkin'li, vanil ve pumpkin'li böyle yan yana koymam gereken, şu şekilde yan yana koymam gereken Vlogtober'da ikili var. Galiba bunu bu Vlogtober'da önümüzdeki, yani bir 10 ay sonraki Vlogtober'da bunları kullanacağız. O yüzden hiç açmıyorum şu an. Sonra aldığım geriye kalan dalinlerden bunları da yine yanlarına koyacağım. Bir tane mesela burada bir saç ürünüm varmış. Bunu yanıma alırım. Bu bir önceki seyahat çantamdan Idol. Bu da galiba yarılandı. Bu zaten benim böyle kısa seyahat ve yılbaşı pazarı <laughs> tatili Parfümüm. O yüzden çok seviyorum bunu. Bu tam böyle yılbaşından yılbaşına kullandığım bir parfüm. O yüzden bunun yeri zaten yine burasıydı. Yarıda kalan bir Maria Badescu'nun bir gece kremi var. Sonra burada bir yine Asam Beauty galiba bu. Hayır, bu Rituals'muş. Rituals'un bir tane saç maskesi varmış. Bu da gelsin. Sonra bayağı bu da yarılanan bir C vitamini serumu. Bir tane <laughs> diş macunu. Ve galiba bir tane de Garnier'in miseler suyu varmış. Güzel. Bunlardan da oluşacak bir kişisel bakım çantası oluşturalım hadi şimdi. Aslında yarın gün ışığında gösterecektim ama bu videonun içine dahil edeyim dedim artık son dakikada. Seyahat çantamı hazırladım. Bir önceki çantadan yağı koydum. Bunu bitiririm. Sonra şu kremi koydum farklı olarak çünkü hep dışarıda olacağız ve bu en iyi el kremi. <laughs> Boyutuna bakmadan gerçekten bunu koydum direkt. Çantamda taşıyacağım. Saç jölesi, C vitamini serum, hiç açılmamış bir deodorant çünkü ritüeldir. Yeni bir çanta yaparken. Sonra parfüm olarak İdolü aldım yanıma. Kulak çubuğu. Tek tek göstereyim. <laughs> Gösterdiğimi de aşağıya indireyim. Yüz temizleme jeli, yüz peelingi ama çok kullanmıyorum bunu. Eğer bütün gün yürüyeceksek ve gerçekten ağır bir ayakkabı kullanacaksam bana en iyi gelen ayak kremi. Birkaç gün önce çıkan yüz kremi. Bu da özellikle kar, kış ama bir yandan da güneş koruması olan bir yüz kremiymiş. Tam Christmas market gezmelik. Sonra yanıma jöle aldığım için tabii ki de spreyimi de aldım. Bütün gün sabit kalsın diye. Vitamin C serumum, göz kremim, yedek bir tane daha jöle, gece kremi ve bir tane de body mist belki yanımda dursun diye herhalde aldım bunu da. Yani şunu taşıyabilirim aslında ama yanımda dursun diye belki kullanmayı unutursam diye, bu da güzel bir koku.
Bir tane de küçük aseton. Burada da Burt's Bees'in gerçekten en kötü kokan lip balmı. Bu da galiba kenevirliydi. Aslında yarın gösterecektim dediğim gibi ama bu videoya söz vermiş gibi hissettim kendime. O yüzden bu videoda eklemek istedim. Yarın birlikte valizimizi yapacağız ve makyaj çantamızı da hazırlayacağız. Tabii ki Advent Calendar'lar da benimle birlikte gelecek ve geçen yıl olduğu gibi otelde Advent Calendar açmaya devam edeceğiz. Yarın yeni bir videoda görüşeceğiz ama ondan önce bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine birlikteyiz.